Evet, banyodan çıkıyor. Sırılsıklam. Aa, kurulanmadı. O da ne? Bizim bebek yağımızı kullanıyor. Bir yaşıma daha girdim. E tabii ıslak tenine uygulayınca 10 kata kadar daha fazla nemi hapsetti. Teni o kadar yumuşak oldu ki. Oo, tıpkı benimki gibi. Johnson's Baby Oil. Bu rekabet demek.
Önce sen.
Hayır sen.
Clean and Clear'den siyah nokta temizleyici peeling jel. Siyah noktalardan kurtulmanın etkili yolu. Mavi jojoba taneleriyle derinlemesine temizler, siyah noktaların yok olmasına yardımcı olur. Tertemiz ve güzel bir cilt için. Clean and Clear. Cildiniz kontrol altında.
Bu banyoda kim yıkanmaz, gözlerimiz hiç yanmaz. En küçüğümüz bile ağlamaz, bizimkiler sudan çıkmaz. Johnson's Baby gözlerimiz hiç yanmaz, en küçüğümüz bile ağlamaz.
Gerçek göz yakmayan formülüyle dünyanın bir numaralı bebek şampuanı.
Johnson's Baby.
İşte Neutrogena farkıyla Deep Clean krem temizleyici. Derinlemesine temizliği cildinizde hissedersiniz. Kolayca durulandığı için cildinizde yağdan eser kalmaz. Yumuşaklık, ferahlık verir. Kuruluk hissi bırakmaz. Farkı görün ve hissedin. Neutrogena Deep Clean krem temizleyici.
AEG, dünya devi Electrolux ailesinde.
Oh oh! 70!
Hanımefendi hayırdır, bu ne keyif?
Büyük keyif beyefendi, büyük keyif. Bakın mesele şu 70 ekran televizyon 474 yeni lira ve 6 taksit.
Ah, sahi mi?
Aa, tabii sahi. Bu gördüğünüz 72 tam düz ekran televizyon ise sadece 624 yeni liraya ve 6 taksitle.
Oho, 70! Ay, ay tutamıyorum kendimi hanımefendi.
Ay tutmayın, salın efendim, alın gitsin.
70!
MNG Kargo, tatilin dünya markası WoW'da tam 8.000 kişiye muhteşem bir tatil armağan ediyor. MNG Kargo gönderi numaranızı saklayın. Tatilin gerçek zamanı 15 Haziran 30 Eylül tarihleri arasında unutamayacağınız muhteşem 4 gün yaşayın. Kampanya detayları gazetelerde. MNG Kargo daima önde.
Lassalarda ek yeri olmayan tel kullanmamızın, çelik kafesi ve yanakları ekstra güçlendirmemizin yüzlerce sebebi var. Lassa, çünkü yollar sürprizlerle dolu.
Nutella'nın gizli tarifinin sırrı nedir bilir misiniz? Kakaonun en iyisi ve süt, yeni kavrulmuş taze Türk fındıkları ama en önemlisi 50 yıllık tutku dolu bir deneyim. Nutella'nın benzersiz tadını koruyabilmek için sadece cam kavanozda. Nutella, hayır diyemeyeceğiniz tek lezzet.
Cafe Crown'dan yeni tatlar. Fındıklısı var, vanilyalısı var.
İnsan neden yumuşak ve pürüzsüz koltuk altlarına sahip olmak ister ki? Çünkü koltuk altları hep göz önündedir. Hem de sandığınızdan daha fazla. Dove deodorant ter kokusuna karşı mükemmel koruma sağlamanın ötesinde 4'te 1 nemlendirici kremiyle cildin yumuşacık ve pürüzsüz olmasını sağlar. Dove, mükemmel koruma, göz alıcı sonuç.
Şimdi bir top olacaktı. İki çevirecektik. Tak tak tak.
Aşağı mahalleyi çıtır çıtır yerdik.
Topu nereden bulacağız oğlum ya? Salim abi bana 3 tane Cola Turka.
Cola Turka gümüş kapaklarının altında anında Cola Turka futbol topları ve milyonlarca bedava 1 litre Cola Turka. Ayrıca 8 haneli şifreyi 0555 944 3001'e gönderen her 25. kişiye Cola Turka futbol topu. Şansın gümüş kapakta, futbol topunu yakala. İçindeki Turka'ya şans tanısana.
Patex Süper Japon yapıştırıcı. Birkaç saniyede bunu bile yapabildiğine göre... Tamam çocuklar. Bir düşünün. Porselenlerinize, ahşap ve deri eşyalarınıza neler yapabilir? İşte hız, işte güç, işte Patex.
Son zamanlarda dişlerimin sarardığını fark ettim. Tabii hemen diş hekimime danıştım. Sararmanın plak oluşumu yüzünden olabileceğini söyledi ve kendi kullandığı diş macunu tavsiye etti. Colgate Total 12 beyazlatıcı jel. Arada gerçekten büyük fark var.
Total 12 plağı %98'e kadar azaltır, dişlerinizin beyazlamasına yardımcı olur. 12 problemle savaşır ve 12 saat antibakteriyel koruma sağlar.
Dişlerim şimdi daha beyaz. Diş hekimime göre daha da sağlıklı.
Colgate Total 12 beyazlatıcı jel. Diş hekimlerinin tercihi.
Artık benim de tercihim.
Hey dostum, keyifler nasıl? BenQ M300, kabartma, sepya siyah beyaz. Her ruh haline göre fotoğraf.
Eğlence nerede? BenQ orada.
Şimdi bazı bildiğiniz ülkerleri bilmediğiniz bir hale getirdik. Kakaonun o yoğun, o eşsiz aromasını hiç azaltmadan onlara daha sert, daha doygun bir tat kattık. Sevdiğiniz ülkerler şimdi bitter. Ülker çikolatalı gofret, Albeni, Metro, Coco Star. Çikolatanın tadını daha yoğun sevenler için.
Kabartma, sepya siyah beyaz. Her ruh haline göre fotoğraf M300'de.
Eğlence nerede? BenQ orada.
Artık sevdiklerinizle aranızda ne kadar mesafe olursa olsun uzun uzun konuşur, ucuz ucuz ödersiniz. Süper Online'dan Hasret Kartı, Numaramatik ve Numaramı Tanı. Ayrıntılı bilgi için superonlinetelecom.com 0212 473 0811.
Beko plazma ve LCD'lerde değiştirme fırsatı. Eski televizyonunuzu getirin, Beko plazma televizyonu 400 YTL. Beko LCD televizyonları 200 YTL'ye varan indirimlerle alın. Üstelik peşin fiyatına 8 taksitte ödeyin. Beko, dünya markası.
Oh, yine bedava Sticks. Yuppi!
Panda'nın geleneksel Sticks kampanyası bu yazda devam ediyor. Panda dolaplarında milyonlarca bedava Sticks sizi bekliyor. Çubukta panda yazısı bulana ikinci Sticks anında bedava.
Oh, Sticks. Var mı senin gibisi?
Bir Alman efsanesi ve dünyanın bir numaralı tercihinin güç birliği AEG Electrolux.
Ya plajdaki olay ne kopuktu abi ya. Sen o dolayı festivalde gör oğlum şimdi. Sence biraz fazla abartmadın mı? Yok be abi.
Kim bunlar ya?
Ne bileyim abi ben.
Üstlerinde yazmıyor ki.
Türk pop rock'ının dev üçlüsü Mazhar Fuat Özkan. Sahnelerin en hızlı grubu Athena. Aylin Aslım ve Tayfası. Grup Direct, DJ Kiwi, Fantastic Rhythm. 2005 Fanta Gençlik Festivali'nde.
Zappara logolu reklamı bul, hediyeler kazan. Çok yakında.